Şimdi Karadeniz'de balık tezgahlarına bir dönelim. Karadeniz'de balık sezonunun sonuna gelinirken tezgahlarda hareketlilik de balık çeşidi de azaldı. Rize'deki son durumu Demirören Haber Ajansı'ndan Arzu Erbaş aktardı, dinleyelim.
Yavaş yavaş balık sezonunun sonuna yaklaşmaya başladık. Artık tezgahlarda her balığı bulmak mümkün değil. Zaten bu yılki sezonda da her balık tezgahlara bol miktarda düşmedi. Zaman zaman azaldı, zaman zaman çoğaldı. Şimdi Rize tezgahlarındaki son duruma bir bakalım. Kameradaki arkadaşım Emirhan Pehlivan size balıkları göstersin. Ben de fiyatları üzerinden yorumlarımızı yapalım. Mayi balığı var ilk başlangıçta 15 liradan satışa sunulmuş durumda. Çupra 70 liradan ki ortalama o fiyatlarda devam etti bu yıl fiyatları. Tirsi balığı 30 lira, levrek 80 lira. Hemen aşağıda barbun balığı var. 60 liradan satışa sunulmuş durumda. Deniz somonu ki 80 lira, bayağı da büyük boyutları var. 80 liradan satışa sunuluyor. Uskumru 40 lira. Kefal balığı 30 liradan bu tezgahtaki yerini almış durumda ve tezgahın gerisinde de istavrit balığı var bol miktarda. 20 liradan satışa sunuluyor. Hemen aşağıda da mezgiti görüyorsunuz. Mezgit de 20 liradan satışa sunuldu. Dediğimiz gibi yavaş yavaş sezonun sonuna yaklaşmaya başladık. Bakalım Rize'de balıkçılar sezonu nasıl geçirdiler? Nasıl geçirdiniz diyor.
Evet, sezon iyi geçti diyelim. Öyle bir bolluk olmadı ama istavritte, hamside gene bir şeyler oldu. Şu an sezonun sonlarına yaklaştık. Balık olarak zaten çeşitler azaldı. Hamsi tamamen bitti. Şu anda istavrit oluyor, mezgit oluyor. Saydığınız çeşitler oluyor. Azar azar. Şu anda sezonun bir tadı yok yani. Market gibi açıp kapatıyoruz. Başka bir şey yok.
Fiyatlar da ortalama bu oranlarda indi.
Fiyat aynen bu oranlarda gidip sezon bitmesini bekliyoruz. Nisan 15'te zaten sezon kapatıyoruz. Sezon bitmesini bekliyoruz.
Son sonda insanlar artık balık buldukça tüketsinler diye.
Evet. Son son zaten tüketsinler balıkların ara 4 ay 5 ay balık yok yani.
Tezgahlarda artık balığın çeşidi de azaldı, miktarı da azaldı. Son son artık hangi balığı bulduysak yiyelim diyerek sözü yeniden size bırakalım.